Şehirdekiler tüm gücümüzü görecek diye saçma sapan işte sesler çıkarıyorsun. Hayır, yani anlamıyorum ki ben bundan bir şey. Sonuç olarak biz insanız ve insan gibi konuşmak lazım. Ama önce havalı intro, sonra video.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran.
Konumuzu anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Evet, Minecraft parodileri. Ve ben bu parodilerden açıkçası hiçbir şey anlamıyorum. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Adam herkese oynamaya çalışıyor yani. Ne gündemdeyse, çocuklar neyi seviyorsa direkt ona yöneliyor. Tamam, bu güzel bir şey. Ama böyle saçma sapan karakterlerle, saçma sapan seslerle bunları böyle harmanladığında gerçekten olmuyor. Haydi izleyelim ya şu Minecraft parodilerini.
Bugün Brainrot karakterleri olarak büyük bir kule inşa edeceğiz. Şimdi inşaat malzemelerini taşımaya başladık. Tüm gerekli malzemeler hazır. Kulemiz tam olarak şuna benzeyecek. Artık şehirdeki herkes bizim gücümüzü görecek.
Sen ne diyorsun ya?
Ya oradan buradan saçma sapan şeyler çıkıyor ya böyle. Saçma sapan karakterler çıkıyor. <laughs> Anlayamıyorum ki.
Haydi bakalım kanki jumpingler, kulemizin temellerini atıyoruz. Beton arabası da hazır. Hemen beton dökebilirim.
Bu arada eğer ki kanala abone olmazsanız gelecek canlı yayınımda full artı full Minecraft parodilerini size göstereceğim. Evet, bunu Cedonex'ten aldım. Bak bu adam öyle gurursuz ki böyle insanlar Atatürk ilke ve inkılaplarını say desem onda bile takılacaklar yani. Anlıyor musun yani beni? Sadece tek vasıfları saçma sapan sesler çıkarıp Minecraft oynamak arka planda. Bunu PewDiePie de yapıyor. Ama PewDiePie böyle yapmıyor. PewDiePie adam gibi ses çıkararak yapıyor. Normal bir ses yani. Homo sapiens. Peki ya bu kanalın izlenmesi ve abone sayısı kaç? Abone sayısı yedi milyon. İzlenme sayısı ise altı milyar. Çocukların beyninde dopamini salgılıyorsunuz ve onlar da size abone oluyor. Tek yaptığınız şey bu. Hadi görüşürüz bir sonraki videoda. Ve hiç kimsenin beyninizi fethetmesine izin vermeyin. Kimin tarafından mı? Minecraft parodileri tarafından.